Yani Shorts'ta biraz bahsettim ama bunu konuşmak gerekiyor. Neler oldu? Provokatör olduk, algı yapmaya giden olduk, Eyüpsporlu olduk, skandallara karışmış olduk. Amacımız neydi? Bir tane maç izlemek. Futbolu seven herkes Eyüpspor Galatasaray maçını yerinde izlemek ister. Fenerbahçelisi de ister, Beşiktaşlısı da ister, Kasımpaşa'yı tutan da ister, herkes ister. Babamla da hafta içi konuştuk, bu maça gider miyiz diye. Maç günü geldi, baktım bilet var. Güzel bir yerden biletimizi aldık. Amacımız maçı izlemek. Dünyada bundan daha doğal ne olabilir bilmiyorum. Eyüpspor'da bir bildiri yayınladı. Dedi ki yoğunluk olabilir, erken gelin, altıda gelin. Ben dün video bile çekmedim ki vaktinde orada olayım diye. Saat beşe elli geçe biz kapının önündeydik. Bak stadın kapısının önündeydik. Saat altı buçuğa kadar böyle sıra bekledik. Sıkıntı yok, arkamızda önümüzde. Sonuçta maça giriyorsun, böyle şeyler olabilir. Küçük bir stat falan, sıkıntı yok, tamam. Saat altı buçuk oldu. Yanlardan bak gösteriyorum burada videoyu. Yanlardan insanlar insanların üstüne atlamaya başladı. Biz ilerleyemiyoruz. Polise oradan seslendim. Dedim ki ben bu stada daha önce defalarca kez geldim. Bu kadar kişi buraya niye giremiyor? Polis bana görüldü attı. Yanında bir tane bilen varmış. Dedi ki turnike bozuk. Bak Süper Lig'de turnike bozuk. İki tane turnike varmış. Bilmem kaç bin seyirci iki tane turnikeyle alacaklarmış. Maç yaklaştıkça arkadan gelenler sıkıştırmaya başladı maça girebilmek için. Yanımızda kadınlar var. Çocuklar var. Çocukları artık insanlar sırtlarına aldı ki ezilmesinler diye. Kadınlar da polislere bağırıyor. Diyor ki biz ne yapacağız burada, kaldık. Sanki savaşa gidiyoruz. Polislerin dediği şeye bak. Kadınlar ve çocukları alalım. Lan bunu Titanic batarken söylediler. Maça gidiyoruz maça. Pazar aktivitesi. Kavgalar çıkıyor. Abinin biri bayıldı. Saat oldu altıyı elli geçiyor. Maça on dakika var. Ya kusura bakmayın da iki bilete beş bin lira para vermişiz. Maça mı gidemeyeceğiz? Maçı mı izleyemeyeceğiz? Maçı izleyemesek, giremesek paramızı iade edecekler mi? Sadece benim bir oradaki herkesin. Kapalı blokta biletler iki bin beş yüz liraydı. O kadar insan koltuk başına <laughs> iki bin beş yüz lira verdi ve maça giremiyorlar. Girememelerini de geçtim. Hayati tehlike var lan. Kavga çıkıyor sürekli. Polislere diyoruz ya yardımcı olun, bir şey yapın falan. Polisler diyor az kişiyiz, biz karışamayız. Bir şekilde maç başladı. on beş dakika sonra stada girdik. on dakika on beş dakika sonra stada girdik. Tamam dedim ya, sağlık olsun. Hani bir şekilde girdik yani. Abi bir gittim bloğa, herkes oturuyor. Merdivenlerden indim böyle. Polis dedi ki nereye gidiyorsun? E dedim koltuğuma gidiyorum. Yok dedi burası dolu. Dedim ne demek dolu? Bana diyor ki zaten burası hep Galatasaraylı, sen diyor diğer tarafta izle. Diğer taraf? Ben niye koltuk seçiyorum kardeşim o zaman? Yapın bileti bin lira atıyorum. Herkes bin liralık koltuğunu alsın, istediği yerde otursun. Madem öyle bir kural var, Passolig niye var? Yani mesela B blok üç numaralı koltuğu aldım. Oradaki adam sağdaki oyuncuya bir şey fırlattı. Oyuncunun kafasına geldi. Beni mi alacaksınız hapse? Passolig bunun için yok mu? Madem bunun için var niye uygulamıyorsunuz? Bir süre inat ettim. Dedim yok ben gitmem. Benim yerim burası. Beni buraya alın. Polis diyor ki tamam. Bak, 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 polisin söylediğine bak şimdi. Bana diyor ki tamam diyor git diyor, sen oradan adamı kaldır diyor, kaldırabilirsen. Ha, kavga mavga çıkarsa biz bakarız diyor. Dedim ya sabır, yanımda babam var. Çıktım. Dedim ki bu olayı anlatayım. Burada rezillik var. Ben bu rezilliği anlattım doğal olarak, değil mi yani? Parasını ödediğimiz koltuğa gidiyoruz. Buraya Galatasaraylı oturttular, siz başka bir yere gidin diyorlar. Eyüpspor stadında. Ya ben bu rezilliği çekmek zorunda mıyım? Maçın otuzuncu dakikası olmuş. Ben hala koltuğuma oturamamışım, maçı izleyemiyorum. Ben bunu çekmek zorunda mıyım? Anlattım. Sonra gittik güzelce maçımızı izledik. Başka bir tarafta, uzak bir tarafta maçımızı izledik. Çıktık. Eve geldim, Twitter'a bir girdim. Fenerbahçeli sayfalar skandal. Eyüpsporlu taraftar isyan etti. Ben zaten videonun orijinalinde başlığa hesap ver Eyüp yazıyorum. Yani burada buna müdahale etmesi gereken, bizim stada alınmamıza, oturabileceğimiz koltuğa oturmamıza müdahale etmesi gereken Galatasaray değil Eyüp. Ben Eyüp'e sesleniyorum.
Fenerbahçeli sayfaları almış. Skandal, Eyüpsporlu taraftar bilmem ne. Lan ben mi paylaştım? Bir baktım altında onlarca yüzlerce küfür. Dünden beri binlerce küfür. Ne için küfür? Yaşadığım haksızlığa karşı isyan ettiğim için küfür. Tamam, ben Fenerbahçeliyim diye dünden beri Galatasaraylılar o şeyde küfür etti bana. Sıkıntı yok, tamam. Yarın bir gün aynısı sizin başınıza gelmeyecek mi? Siz ailenizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla stada gittiğinizde, parasını verdiğiniz koltuğa oturamadığınızda, stada giremediğinizde, ezilme tehlikesi yaşadığınızda, siz bugün sırf Fenerbahçeli olduğum için ben bir bireyim, hakkımı savunmayıp hatta bana iyi olmuş dediğinizde yarın bir gün size iyi olmuş diyecekler mi demeyecekler mi? Ne diyeceksiniz o zaman? Ama ben Galatasaraylıyım, benim dokunulmazlığım var mı diyeceksiniz? Lan bunun rengi var mı? Ben herhangi bir tiyatroya, etkinliğe, bir yere gitsem, bana bu şekilde bir haksızlık yapılsa, sesimi çıkarsam bana hak etmişsin Fenerbahçeli mi diyeceksiniz? Diyor ki Fenerbahçeli'nin ne işi var orada? Öncelikle ben içerik üreticisiyim ve içerik üretmeye gittim orada. Kaldı ki hiç kimseyi ilgilendirmez. Benim bugüne kadar ne sahaya bir tane su şişesi atmışlığım var, ne statta bir tane kavga etmişliğim var, ne futbolda şiddet yasasından bir tane ceza almışlığım var. Ben istediğim maça gider izlerim kardeşim. Otururum, maçımı izlerim. Ben futbolu seviyorum. Benim hangi takımda olduğum sizi ne ilgilendirir? Ayrıca bana provokatör diyorsunuz lan, utanmıyor musunuz? Şu tavrıma bak. Sizce şu tavır oraya provoke etmeye gelmiş gibi mi gözüküyor sizce? Babasıyla bir pazar günü geçirmeye gelmiş gibi gözükmüyor mu? Ayrıca provokasyonsa provokasyon ya. Provoke ettiğim şey ne biliyor musunuz? İnsanların hakkının yenmesi. Sadece bana değil, ben vallahi kendim için de sinirlenmedim ya. Oradaki çocuklar, kadınlar için sinirlendim ben. Maç lan maç. Lan zaten sahada üç kuruşluk top oynanıyor bu ligde. üç kuruş oynadığınız futbol. Orada izlemeye gelen beş on bin tane insan var. Onları bir tane stada alamıyorsunuz. Onların hakkını savunamıyorsunuz. Sonra vay efendim Avrupa'da başarı gelmiyor. Nah gelir Avrupa'da başarı. Bakalım İngiltere'de orada burada taraftarların başına bu gelse Premier Lig nasıl müdahale ediyor? Diğer taraftarlar nasıl savunuyor? Dünden beri bana bunu yapanların taraftarlığı insanlığının önüne geçmiş. Siz etrafınızdaki insanlara, bakkala, okuldaki sıra arkadaşlarınıza, komşunuza, rakip takımı tutuyor diye böyle mi muamele ediyorsunuz? Yapsanıza. Komşunuz anlatsın size. Maça giremedim. Çocuğum ezilme tehlikesi geçirdi. Size suratına deyin ki ha, Fenerbahçelisin iyi olmuş deyin. Nah yaparsınız. Yemin ediyorum dünden beri eşimle ve diğer sosyal medya arkadaşlarıma falan da konuşuyorum. Hani futbolu bıraksak mı? Çünkü en başından beri ne haber varsa onu anlattım. Galatasaray kötüyse Galatasaray kötü dedim. İyi ise iyi dedim. Beşiktaş iyiyken iyi dedim. Kötüyken kötü dedim. Kötüyken eleştirdik. Yeri geldi Ali Koç'u eleştirdik. Yeri geldi Dursun Özbek'i eleştirdik. Ne kardeşim, ne kininiz ne? Olay anlatıyoruz sadece. Ya insanlar sizin bu hareketleriniz yüzünden fikrini söylemeye çekinir olmuş. Ne yapalım? Nasıl bir içerik üretelim? Bu bağnazlığı nasıl çözelim? Ya bu lig düzelir mi? Adam stada giriyor, kendini çekiyor. Sağdan iki tane görüntü alıyor. Bu, bu ligin yayıncısı adama telif atıyor. Taraftarı rakip takım taraftarı diye içerik üreticisine laf ediyor. Hiç sıkılmadan, hiçbir sebebi olmadan. Ligin yöneticilerini zaten biliyorsunuz. Sonra da uzaktan uzaktan bilmiş bilmiş bizim ligimiz neden gelişmiyor diyorsun. E al işte bak size anlatıyorum işte. En tabanından en tavanına kadar tamamen rezil bir oluşum. Her şeyiyle. Ve inanın şu anda olduğu yeri bile hak etmiyor. Tamamen suni. Eğer futbol ülkede gündemi değiştirme amacı olmasa ve o yüzden hükümetler futbola yardımcı olmasa bu takımların hiçbirisi zaten ne barınabilir ne de şu anda oldukları yerde olabilir. Hepsi batar gider. Batsın da zaten.